Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Zirve var dediler, geldim. Kawasaki ile başlamışsınız güne, Ferrari ile bitireceksiniz. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok sağ olun. Sevgili Kadir Çöpdemir beni e, çok güzel tanıttı sizlere. Kuliste de bana soruyor. Abi senin para yattı mı? Benim para ne zaman yatar? İ B A N'ımı vermiştim. Dedim ki Kadir'cim o işe Turkcell bakıyor, Turkcell bakıyor, <laughs> Turkcell bakıyor. Sevgili misafirler, gerçekten çok seçkin bir kitlesiniz. Genelde bizim gösterilerimizde insanlar belli bir belli bir bilet ücreti ödeyerek katılımda bulunuyorlar. Bedava olmasının vermiş olduğu yüzlerdeki o mutluluğu görür gibiyim. Gel. <laughs> Şimdi bir markayla buluşmak çok önemli. Yan yana geliyor musunuz diye. Şimdi zirve deyince dedim ki tamam benim olmam lazım. Kim var başka? Turkcell. Yakışır. Çok güzel. Yan yana hiçbir sorun yok. Bir keresinde Microsoft'la böyle bir hadise yapmıştık. Sahneye çıktım, arkamda bak ne güzel Turkcell yazıyor. Çıktım sahneye, hem mikro yazıyor hem soft. E şimdi ne anlatacaksın artık o noktadan sonra? Burada çok seçkin bir kitlesiniz. Hepinizin meslekleri var. Bizim mesleğimiz ne yazık ki çok belirgin bir meslek değil. Yani hakikaten adı sanı yok. Onun için gösterinin adı da belli değil, anladın mı? Yani böyle bir harflerden oluşuyor. Okunmuyor. Fundamental yazıyor. Funda kim diye soran var. Çok perişan. Bir adı yok. Sizlerin sordum kuliste kimler var izleyenler arasında, dediler ki neler var o bölge müdürleri, satış temsilcileri, insan kaynaklarından Pınar Hanım. Yani insan kaynakları diye bir tabir vardır. Yani insan kaynıyor, anladın? İnsan kaynıyor ama adam yok. Ne yapacağız bilmiyor. Koordinatörler, genel koordinatörler, müdürler, genel müdürler, C E O'lar, Semiallahu limen hamideler. Yani aranızda ne meslek sahipleri var. Bu benim için ayrı bir heyecan tabii ki. Şimdi sabahtan beri teknolojiyle ilgili, inovasyonla, buluşla ilgili neler konuştunuz? Öğrendiğime göre tam da benim kıvamıma gelmişsiniz. Yani dedim ki nasıl kitlenin durumu? Bulaşık teli abi dedi. Yani kafa bulaşık teli haline gelmiş. Tam dedim benim istediğim kıvam işte. Sizlerle kaynaşmak için dediğim gibi benim çok çaba sarf etmem gerekiyor. Biz yalnızca teknolojinin bir kuluyuz, yani onu kullananız, anladınız. Siz üretenlersiniz, onu bizlerle buluşturanlarsınız. Çok önemli bir e, durum bu gerçekten. Meslekleriniz çok güzel. Ya devamlı böyle bir genişleyen, ben mesela gösterilerde meslek sahibi olacak çocuklara kendi işimi hiç tavsiye etmiyorum. Böyle meraklı çocuklar oluyor. Komedyen olmak istiyorum, onu engellemek istiyorum. En azından bir on sene bu işten ekmek yemesin diye.
Tabii garip mesleklere yönelenler var, onları da engelliyorum. Bir tanesi o gösteri sırasında çıktı gitti. Elinde telefon, Turkcell hattı tabii. Elinde telefon çıktı oyundan. Dedim ki hani beyin cerrahı olur, bir şey olur. Nedir dedim, aceleyle çıktınız. Doğum fotoğrafçısıyım dedi. Doğum fotoğrafçısı yani. Çıkıverdi gösteriden. Garip meslekler de var ama genelde hep herkesin kariyer bellediği mesleklerden insanlar oluyor. Bu çok önemli bir şey. Biz tabii dedim ya sahip olamadığımız için alaycı yaklaşıyoruz. Mesela bizim mesleğimizde ünvan yok. Yani işin kralını yapsan ordinarius profesör komedyen, doktor komedyen, öyle bir durum yok.